Uyku meleği.
Merhaba, ben Seride Samurkaş. Uyku Meleği YouTube kanalına hoş geldiniz. Geçen bölüm yeni doğan bebeğinizin uyku düzenini nasıl oluşturacaksınız bundan bahsettik. Şimdi de nasıl uyutacaksınız bunu konuşuyor olacağız. Nasıl mı? Tabii ki istediğiniz gibi. Yeni doğan bebekler 10. haftaya kadar şartlanmaya bağlı olarak öğrenme gerçekleştirmezler. Bu nedenle nasıl uyuttuğunuzun hiçbir önemi yoktur. İstediğiniz gibi uyutabilirsiniz. Tabii ki bir endişeniz var. Yeni anne baba oldunuz, dünyanın en güzel duygusunu tattınız ve neyi nasıl yapsam ya da yaparsam bebeğimi nasıl etkilerim, hep bu çılgın soru aklınızda. Nasıl uyutacağınızla ilgili en güzel konu istediğiniz gibi olması. Önemli olan bir önceki bölümde bahsettiğim uyku düzeninde uyutmanız. Peki diyebilirsiniz ki tamam uyutalım da bunun ileriye yönelik olarak faydası ve zararı ne olur? İşte o çılgın sorulardan bir tanesi bu. 10. haftaya kadar istediğiniz şekilde uyutabilirsiniz. En rahat uyutma şekli memededir. Neden? Çünkü memede bebekler çok rahat uyurlar. Ama önemli olan bu noktada annenin bunu alışkanlıkla 10. haftadan veya 3. ayın sonundan itibaren devam ettirmemesidir. Eğer bebeğinizin gündüz uykuları kötüyse, yani gündüz uykuları kısa, ayakta daha uzun kalıyor beklenilenden, bu durumda 4. aydan sonra emerek uyuyan çocuklar daha sık uyanırlar. Bunu engellemek adına 3. ayın sonundan itibaren artık bebeğinizi günde en azından bir kez meme dışında uyutmanızı öneririm. Peki başka uyutma şekilleri olamaz mı? Tabii ki olur. Sallayabilirsiniz, pusette uyutabilirsiniz, kucağınızda dolaşarak uyutabilirsiniz, yatakta pışpışlayarak uyutabilirsiniz. Bu şekillerin hepsi kabulümüz. En rahatı memede olduğu için, bu da devam ettirilen bir anne alışkanlığı olduğu için sadece bu konuda biraz dikkat etmeniz gerekir. 4. aydan sonra da artık bebeğinizi en azından günde bir uykuda yatağa koyup biraz pışpışlayarak, biraz sırtını okşayarak, ona uykuya geçişte destek vererek uyutmaya başlayabilirsiniz. Ama bu her uykuda gerçekleşmez. Meraklanmayın. Bebeğinizin her uykuda bunu yapmasını beklemiyoruz. Önemli olan bir ya da iki uykuda bunu yapabiliyor olması. 6. aydan sonra kendi başına uyumayı öğretebilirsiniz. Oraya kadar hep geçiş sürecidir ve ilk 10 haftada istediğiniz şekilde uyutabilirsiniz.
Peki uyutabildiniz ama rahat rahat uykuya geçmedi. Bunu nasıl rahatlatacaksınız? Onu da bir sonraki bölümde anlatacağım. Bu bölümden aklınızda kalacak tek şey varsa 10. haftaya kadar bebeğinizi istediğiniz şekilde uyutabileceğiniz bilgisi olmalıdır. Eğer bu videodan faydalandıysanız ve bir sonraki videodan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız hemen şimdi Uyku Meleği YouTube kanalına abone olun. Bir sonraki bölüme kadar kesintisiz uykularla kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.